Şeytan yoldan çıkmış insanlarla meşgul olmuyor. Çok affedersiniz, barlarda, pavyonlarda dolaşmıyor. Şeytan, mektebin, medresenin, caminin, dergahın, ilmin, irfanın olduğu yerlerde dolaşıyor. Şeytan çoğu zaman sureti haktan gözükerek insanları yoldan çıkartıyor. Elbette şeytan bizden birimize gelse ve ben şeytanım, ben iblisim, ben seni yoldan çıkartmak için buradayım dese, defol git, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırız deriz. Ama o çok hünerli, çok mahir bir düşman olduğu için psikolojik savaşın, harbin bütün hilelerine vakıf olduğu için şeytan binlerce yıldır, on binlerce yıldır insan oğluyla uğraşıyor. Binaenaleyh şeytan öyle <clears throat> yeni yetme, ne yaptığını bilmeyen, bu işlerde tecrübesiz, acemi biri değil. Herkese farklı suretlerde gözükür. Ve maalesef bazen de ilim kapısından insanlara musallat olur. Sen hocasın der, sen düşünürsün, sen bir müfekkirsin, sen öyle herkesin söylediğini tekrar edemezsin, sen yeni şeyler söylemelisin der ve insanların akıllarını, fikirlerini idlal etmek için, yoldan çıkartmak için bu tür insanları kullanabilir. Allah Teala bizleri şeytanın elinde maşa olmaktan muhafaza eylesin.